Kardeşimiz Belediye Başkanı Sayın Eczacı Ali Orkun Ercen'imizi alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum.
Değerli hanımefendi, çok kıymetli kadınlarımız, artık nereden başlayacağımı bilemiyorum bugün. Bugün buranın bu kadar kalabalık olması inanın benim için en büyük keyif. Bugün sizleri biraz eğlendirelim, biraz buluşturalım istedik. Sizler de uzaktan yakından teşrif ettiniz. Bizlere şeref verdiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Biz böyle bir şehirde yaşamıyoruz. Ama şu anda Türkiye'de bir gerçek var. Türkiye'de kadın cinayetleri var. Türkiye'de şiddet gören kadınlar var. Türkiye'de çalışmak isteyip çalıştırılmayan kadınlar var. Türkiye'de sadece doğurgan olarak nitelendirilen kadınlar var. Bugün bizler tarafından %70'imiz şiddet görüyorsa, her yıl 200'ün üzerinde kadınımız sadece kadın olduğu için canından maalesef ediliyorsa bu bizim ayıbımızdır. Bu ayıbı hep birlikte ortadan kaldıracağız. Bizler, yöneticiler, sizlere değer verdiğimiz sürece sizlerin eşleri, yani biz erkekler sizlere daha çok değer vereceğiz. Bugün biraz erken bir kutlama olacak. Hafta sonuna denk geldiği için bu şekilde yaptık. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Değerli hocam size böyle nasıl geçtiğini bilemediğiniz çok güzel bir zaman dilimi içerisinde biraz herhalde bizlere anlatacak, erkeklere anlatacak. Ama biz o erkeklerden olmamak için gayret göstereceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Yaşıtlarımın ve kardeşlerimin ellerinden sıkıyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sevgili valimizin çok değerli eşleri, sevgili başkanımızın çok sevgili eşi, değerli hanımefendiler, çok sevgili hanımlar, hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Sevgili hanımlar, bu Burdur'a üçüncü gelişim. Birçoğunuzu da tanıma şansına sahip oldum. Sizleri tekrar burada görmekten çok mutlu oldum. Ve bu kalabalık için sevgili başkanımızın eşini çalışmalarından dolayı bütün partimizin kadın kollarını, dernekleri, emeği geçen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli hanımlar, evet bugün 8 Mart, Dünya Kadınlar Günü. Ben size kadınlarımız hakkında biraz bilgi vereceğim. Hepimiz kadınız, ben de sizlerdenim. Daha sonra çok sevgili bir hanımefendi arkadaşımız hepimizi eğlendirecek, güzel bir vakit geçireceğiz diye ümit ediyorum. Önce hepimiz kadınız dedim ya, bir şiirle başlamak istiyorum konuşmama. Benim çok beğendiğim bir şiir. Diyarbakır'da bir eğitimim oldu. O eğitim sırasında erkek kadın karışık bir eğitimdi. Hep soruyordum kaç çocuğunuz var diye. 10 tanedir hocam diyor ama bakıyorum hep erkekleri sayıyor, kız çocuklarını saymıyorlar. Çok üzüldüm buna. Sonra bir şiir öğrendim ve çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi şiirimizle konuşmamıza başlamak istiyorum. Oğlum oldu, şanım oldu. Büyüdü, ağa oldu. Evlendi, elin oldu. Kızım oldu, sızım oldu. Büyüdü, nazım oldu. Evlendi, bizim oldu. Bu kadar.
Kim derdi ki bir tanem bir gün ayrılacağız. Geçip giden yılları ardından bakacağız. Kim derdi ki bir tanem bir gün Bakacağız geçip giden yılları ardından bakacağız. Hep birlikte. Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız yaşanmaz. Hadi siz. Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız yaşanmaz. Hani verdiğim sözler, hani ellerin nerede, hani güzel gözlerin nerede, hani sen de benimdin, şimdi neredesin, nerede? Kim derdi ki bir tane gül verip ayrılacak, ben de yolum yüreğim yalnız kalacak. Kim derdi ki bir tane bir gün ayrılacağız, ben de yolum yüreğim yalnız kalacağız. Hadi bakalım. Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız yaşanmaz. Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız yaşanmaz. Hani verdiğim sözler, hani ellerin nerede, hani huzur bulduğum güzel gözlerin nerede, hani sen de benimdin, şimdi neredesin, nerede?
Evet hanım.
Teşekkür ederim. Sizi tanımaktan çok mutlu oldum. Sağ olunuz, var olunuz. Gelen güzel günlerde buluşmak üzere huzurlu Bodrum'da olmaktan çok mutluyum. Var olun, ayaklarınıza sağlık.